Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Among Us'ın birinci bölümüne başlıyoruz. Hemen başlayalım. Bir dakika. Şuradan bir başlatayım. Arkadaşlar birazcık gripim, kusura bakmayın. Azıcık sesi kısacağım. Çok fazla çıkabilir diye. Hangisininkine girsem bilemedim ki arkadaş. Neyse bir dakika. Dur. Bunlar hep oyundan abi. Aa, oh, tamam girdim. Şöyle. Start please start. Tamam. Arkadaşlar bakın şu Amle 601 hesap benim. <clears throat> Anam ne oluyor? Arkadaşlar bug'a girdi, görüyor musunuz? Bakın mouse'un olduğu yere bakın. <laughs> Ne kadar komik ha. Neyse arkadaşlar başlıyoruz, hadi bakayım. Tek tek impostor oldum. Ah, şimdi hazır. Şimdi hazır hadi. Arkadaşlar pus diye ben bir şey. Hay abi arkadaşlar kuzenim falan daha tekte impostor olmuş onların Adile Kulme Muhteşem Pro'ya da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olun. Aslında benim katil ama ZX'de olsun. Arkadaşlar katil benim ama herkes birbirine laf atıyor. Ne küfür ediyorsun? Bir dakika. Kardeşim oy verin hadi. Bir dakikadan da az kaldı, şuna bak. Neredeyse bitecek ama daha var. Tamam.
Gitti arkadaşlar, gitti. Arkadaşlar dikkatli olmam lazım. Oo, bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir dakika ha. Arkadaşlar videoyu sonlandırabilirim bir dakika. Bayağı iyi gidiyorum ha. Bayağı bir iyi gidiyorum ha abi. Fatal Christ. Fatal Christ ne ya? Arkadaşlar ha, durun bir dakika ya. Bir dakika abi. Ha. Nerede şu? Arkadaşlar ha, ben her zaman chat'e bakarım, bu sefer bakmayacağım. Ben bir skipleyeyim şöyle. Öldük be. Neyse arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar en azından iki kişi öldürdük. Şöyle bir durumlara bakacağım ya. Arkadaşlar bu arada benim bendeki eski güncelleme zaten görebiliyorsunuz. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bakın da. Oo, arkadaşlar ben bunu tabii ya bir ay oldu herhalde. Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır Among Us oynamıyorum. PlayStation 2 oynadığım için normal.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenip like atmışsınızdır. Amin inşallah dedim yapmışsınızdır. Amin arkadaşlar. Amle Gacha Amle 601'e arkadaşlar benim 4 tane hesabım var. Bu hesabıma Amle 601 4'e, Amle 601 3'e, Easter Egg Secrets Gacha ve Gacha Amle 601 2 uzun kanalımın ismi, ikinci hesabıma abone olun. Arkadaşlar ana hesabı 81 abonelik. Ona birinci hesabım Gacha Amle 601 TR'ye abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Devam için beklemede kalın arkadaşlar. Among Us'ın ikinci bölümünü çekmemi istiyorsanız beklemede kalın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye. Görüşürüz.